Var.
Tamam, gelsinler, biz hazırız.
Bu ne biçim çay ya? Sen nerede öğrendin çay yapmayı? Ben açık çay sevmem ki.
O zaman bir dahakine kendin yaparsın.
Ama sen de her şeye kızıyorsun. Olmaz ki. Buyurun, kime bakmıştınız? Pardon beyefendi, siz kimsiniz?
Bizimle geliyorsunuz.
Lütfen çıkın gidin buradan. Lütfen çıkın gidin. Siz kimsiniz ya?
Müfit, ben polis çağıracağım.
Çağır hadi çağır. Polis çağır sen.
Yürü.
Ama bakın bu çok ayıp ya. İnsan kadına silah çeker mi hiç?
Uzatma lan. Yürüyün gelin benimle. Yürü.
Cevriye korkma Cevriye.
Yürü.
Müfit! Kes sesini.
Cevriye korkma.
Yürü.
Bırakın karımı, ben gelirim ya.
Yürü, kes sesini.
Ya ne olursunuz bırakın, yalvarırım.
Kes sesini, yürü.
Ona bir şey olursa ben yaşayamam.
Yürü lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ya bırak. Ya bırakın bari karımı bırakın ya.
Lan, lan bir dur, bela mısın oğlum sen?
Olmaz. Olmaz, ben de geleceğim Müfit.
Ya sen kal Cevriyem burada. Sen kal burada ya.
Hayır, sensiz hayatta kalmam.
Lan bir susun lan. Atın lan şunları arabaya. Atın.
<laughs>
Oo, bunlar bayağı kaptırmış kendini abi.
Akif'ime bak, helal olsun vallahi.
Ciddiyet sizin ekip için çok mu zor?
Affedersiniz başkanım.
Akif'in kamera çalışıyor mu?
Sorun yok başkanım.
Hazır mısınız? Hareket ettiler.